İnsanların, geçimlerini sağlamak için sürekli yaptıkları işe meslek denir. Meslekler insanların ihtiyaçlarından dolayı ortaya çıkmıştır. Doktorlar, hastaları muayene eden kişilerdir. Hastalıkları teşhis edip gerekli ilaçları yazarak insanları tedavi ederler. Öğretmenler, mesleği bilgi öğretmek olan kişilerdir. Onlar öğrencilerin olumlu davranışlar geliştirerek topluma faydalı olmalarına katkıda bulunurlar. Çiftçi, yediğimiz meyve ve sebzeleri yetiştiren kişilerdir. Çiftçiler yetiştirmek istediği ürünleri eker, biçer ve onların bakımını yaparlar. Mühendis, insanların ihtiyaçlarını karşılamak için teknoloji ve sistem geliştiren, teknik alanlarda uzmanlaşmış kişilerdir. Her meslek önemlidir ve farklı özelliklere sahiptir. Kendi ilgimiz ve yeteneklerimize göre meslek seçmeliyiz. Dijital Öğretmenler, dokuzuncu dönem eğitimi kapsamında hazırlanan bu eğitimi dinlediğiniz için teşekkür ederim.